Beyza, Nurgül ve Ali kardeş olup kitaplarını koymak için aynı dolabı kullanmaktadırlar. Her bir kardeş kendi içinde özdeş fiyattaki aşağıda sayıları verilen kitapları dolaba koymuştur. Bu üç kardeş dolaba kitap koyarken kendi kitaplarıyla aynı fiyatta kitap koymaktadır. Beyza dolaba A tane daha kitap koyarsa dolaptaki kitapların toplam değeri TL cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olabiliyor. Nurgül dolaba B tane daha kitap koyarsa dolaptaki kitapların toplam değeri TL cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olabiliyor. Ali dolaba C tane daha kitap koyarsa dolaptaki kitapların toplam değeri TL cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olabiliyor. Yukarıda verilenlere göre A artı B artı C işleminin sonucu en az kaçtır? Beyza'nın 2 tane kitabı vardı. A tane daha kitap aldığında 2 artı A tane kitabı olur. Her birinin değeri de 4 üzeri 4 TL. Artı Nurgül'ün 4 tane kitabı vardı. Her kitabının değeri 2 üzeri 7 TL. Artı Ali'nin 8 tane kitabı vardı. Her bir kitabının değeri de 32 TL. Bu işlemin sonucu 2'nin doğal sayı kuvvetine eşitmiş. 4, 2'nin ikinci kuvvetidir. Dördüncü kuvvetini aldığımızda 2 üzeri 8, 2 artı A çarpı 2 üzeri 8 artı 4, 2'nin ikinci kuvvetiydi. 2'nin ikinci kuvvetiyle 2 üzeri 7'yi çarptığımızda 2 üzeri 9 artı 8, 2'nin üçüncü kuvveti 32, 2'nin beşinci kuvveti çarptığımızda 2 üzeri 8. Burada bir tek 2 üzeri 9 üslü ifadesi farklı. Onu da 2 çarpı 2 üzeri 8 şeklinde yazarsak. Şurada bir tane 2 üzeri 8. Burada 2 tane. Burada da a artı 2 tane 2 üzeri 8. Yani toplam a artı 5 tane 2 üzeri 8 yapar. Bu işlemin sonucu 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olacaksa a artı 5 de 2'nin doğal sayı kuvveti olmalıdır. A artı 5 en az 8 olur. Bu durumda a da en az 3'tür. Beyza'nın 2 tane kitabı vardı ve her kitabı 4 üzeri 4 TL idi. Nurgül'ün 4 tane vardı. B tane daha alınca 4 artı B tane kitabı olur ve her birinin fiyatı 2 üzeri 7 TL. Artı Ali'nin 8 tane kitabı vardı. Her biri de 32 TL. Yine bu işlemin sonucu da 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit oluyor. 4, 2'nin ikinci kuvvetiydi. Tekrar dördüncü kuvvetini aldığımızda 2'nin 8. kuvveti, 2 ile çarptığımızda da 2 üzeri 9'a eşittir. Artı 4 artı b çarpı 2 üzeri 7 artı yine buranın sonucu üstteki gibi 2 üzeri 8'e eşit. Burada da üslü ifadeler biri 2 üzeri 7, diğeri 2 üzeri 8, öteki de 2 üzeri 9. Bu 2 üzeri 9'u 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 7 artı 4 artı b çarpı 2 üzeri 7 artı 2 çarpı 2 üzeri 7 şeklinde yazarsak. 2'nin karesi 4'tü. Burada 4 tane. Şurada 2 tane.
Yani 6 tane. Burada da 4 artı B tane. Toplamda 10 artı B tane 2 üzeri 7 yapar. Yine bunun sonucu 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olabilmesi için 10 artı B'nin de 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olması gerekir. Yani 16 artı B en az 16 olabilir. Bu durumda da B en az 6'dır. Son durumu incelersek Beyza'nın 2 tane kitabı vardı. Her biri 4 üzeri 4 TL. 4 üzeri 4 de 2'nin 8. kuvvetiydi. 2 adetle çarptığımızda 2 üzeri 9 artı Nurgül'ün 2 üzeri 7 kitabı var. 4 tane. 4 2'nin ikinci kuvveti olduğundan 2'nin ikinci kuvveti ile 2'nin 7. kuvvetini çarptığımızda toplam değeri 2 üzeri 9 TL artı Ali'nin 8 tane kitabı vardı. C tane daha kitap aldı. Çarpı 32 yani 2 üzeri 5 TL. Baktığımızda 2 üzeri 9, 2 üzeri 9, 2 üzeri 5. Hepsini 2 üzeri 5 şeklinde yazarsak. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 5 artı 8 artı C çarpı 2 üzeri 5. 2 üzeri 4 16 idi. Burada 16 tane 2 üzeri 5 var. Burada da 16 tane 2 üzeri 5 var. Burada da 8 artı C tane var. 16, 16, 32, 8 ekledik 40. 40 artı C çarpı 2 üzeri 5. Yine buranın da sonucu 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit ise 40 artı C de 2'nin doğal sayı kuvveti olmalıdır. Yani burası en az 64 olur. 64 olması halinde de C en az 24'e eşittir. A artı B artı C işleminin sonucu A 3, B 6, C de 24 olduğundan toplamları 33 yapar. Doğru cevap B şıkkıdır.